2023'e tüm hızıyla devam ediyoruz. Engelsiz Türkiye Partisi Muharrem Parmaksız Beyefendiden söz isteyeceğiz. Ama söz isteyeceğimiz bu parti ne hikmetse tez vakit çiçek açmadan, meyve vermeden kapatılmış. Madem ki kapatacaksınız, neden parti kuruyorsunuz Sayın Genel Başkanım? Evet, siz Engelsiz Parti, Engelsiz Türkiye Partisi demişsiniz. Bu parti 16 üyesi engelli, toplam 32 üye tarafından kurulmuş bir parti. Bu parti Balıkesir Ayvalık Engelliler Derneği'nde konuşularak, görüşülerek, istişare yapılarak kurulmuş bir parti. Engelli vatandaşlarımıza çok faydası olabilecekkene olamamış bir parti olarak tarihe geçecek. Kurulmuş, sonrasında kendi istekleriyle veyahut da verilen görevleri yerine getirememiş olmaktan ötürü kapatılmış olabilir. Üzüldüğümüz nokta, böyle partileri kuruyorsunuz ama devamını getirmenizi istiyoruz. Yapacaklarınızı, edeceklerinizi, tutacaklarınızı bize vaat edip yalan da olsa yanlış da olsa biz aldanan insanlarız. Biz hemen aldanırız. Siz de bizi aldatabilirdiniz. Çabuk vazgeçmişsiniz, vazgeçmeyecektiniz. Bence devam edecektiniz. Çünkü bizler var ya, bizler sağlam insanlar bile çok fena özürlü, engelli vatandaşların yaptıklarından daha kötülerini de yapabiliyoruz. İyilerini de onlar bizden daha iyilerini yapıyor demek istiyorum anlayana. Biz bazen çok yanlış kararlar veriyoruz. Asıl engelli biziz bu durumda, engelli biz oluyoruz. Asıl engelli seçememekle, güzeli düzgünü seçememekle biz engelli oluyoruz aslında ama ne hikmetse başkalarına engelli diyoruz.
Şimdi
Sayın liderim, siz Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı koyamayacaksınız ama ben yine de usul gereği size soruyorum.
ben bu partinin liderinden söz isteyemeyeceğim. İsteyemeyeceğim ama gene de usul yerini bulsun. Film icabı söz isteyeceğim. Sayın Başkanım, siz tekrar bir parti kurabilirsiniz belki. Kurursanız adaylığınızı koyacak mısınız Cumhur Reisliğine? Adaylığınızı Cumhur Reisliğine koyabilecek misiniz? Söz mü? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?